Arkadaşlar merhaba. Akademik İngilizce on kelime on cümle serimize devam ediyoruz. Görünt, görsel olarak farklı bir formatta başlamıştık ama cümlelere odaklanma açısından bu formatta devam etmenin daha yerinde olacağına karar verdim. O yüzden formatımızı değiştiriyoruz ama aynı seriye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün gündemimizde gene on kelime on cümle var. Bununla beraber bazı cümlelerin içerisindeki farklı kelimelerde dikkat çekeceğiz. Şimdi ilk kelime ve ilk cümleyle başlıyoruz. Daha doğrusu bir kelime grubuyla başlıyoruz. Bir phrasal verb ile başlıyoruz. Make up of. Make up of oluşmak demek arkadaşlar. Oluşmak. Yani bir fiil ve iki phrasal iki edattan oluşan bir phrasal verb ile karşı karşıyayız. Cümlemize bakalım. The atom was not a solid piece of matter. Atom katı bir madde parçası değildi. But was made up of even smaller particles. Ama ama daha bile küçük partiküllerden yani parçacıklardan oluşuyordu. Tabi burada make up of pasif kullanılmıştır arkadaşlar. Yani kullanım olarak da edilgendir. Buraya da dikkat çekmek lazım. The atom was not a solid piece of matter. Atom e, katı bir madde parçası değildi. But was made up of even smaller particles. Ama even da burada bile demek, daha bile küçük partiküllerden oluşmuştu. İkinci cümleye bakıyorum arkadaşlar. İkinci cümlemiz e, bir bağlaç var. Bağlaca dikkat çekeceğim. However zıtlık, zıt düşünceye geçiş bağlacıdır ve cümle başına kullanıldığında kendinden sonra bir virgül var. Ve e, üzerinde durmak istediğim kelime de bu cümlede evidence kelimesi. However, bununla birlikte ya da buna karşın when they managed to obtain more evidence, onlar daha fazla delil obtain elde etmek demektir. Obtain de çok önemli bir kelime ve akademik metinlerde çokça karşılaşacağımız bir kelime. Onlar daha fazla delil elde etmeyi başardıklarında they managed, they had to modify the atomic theory. Onlar atomik e, teoriyi, atom teorisini yani ne yaptılar? Modifiye etmek yani değiştirmek zorunda kaldılar. When zaman bağlacıyla birleştirilmiş iki cümle var arkadaşlar. Şu hususa dikkat çekmek isterim. Yani iki bağlacı arka arkaya görüyoruz bu cümlede. Başlangıçta ilk olarak bir tezat bağlacı var. Bu bir tezat bağlacı ve arkasından iki cümleyi birbirine bağlayan e, bir when bağlacı var. Zaman bağlacı. E, tabii however'ın gördüğü görev bir önceki cümleyle ilgili zıt düşünceye geçiş cümlesi.
Ee, geçiş bağlacı cümlesi değil, pardon, düzeltelim. Şimdi üçüncü cümleyle beraberiz. Üçüncü cümlede e, the Aboriginal people, üçüncü cümlemizde e, vermek istediğim kelime şu arkadaşlar, the rest kelimesi. Çok ama çok sık kullanılan bir kelime, geri kalan demek ya da kalanı demek. The Aboriginal people, yerli halk, know there is a long way to go. Gidilecek daha çok yol olduğunu biliyor, biliyor. Before they win back the rest of their land, topraklarının geri kalanını, win back de geri kazanmak demek, geri kazanmadan önce. Tabii cümle başında burada bir yazım hatası var. Onu da düzeltelim. The Aboriginal people know, yerli insanlar biliyorlar. Neyi biliyorlar? There is a long way to go, gidilecek çok yol olduğunu, before they win back the rest of their land, arazilerinin, topraklarının, land o anlamda, geri kalanını geri kazanmadan önce. Dördüncü kelimemiz arkadaşlar bir zarf. Sıfatların sonuna L'ye getirerek İngilizce'de zarfları elde ediyoruz. Tabii bu kurallar için böyle. Bunların kuralsızları da var. Constant sabit demektir sıfat olarak. Bu sıfatın sonuna L'yi getiriyoruz ve constantly zarfını oluşturuyoruz. Peki zarfın işlevi nedir? Ondan bahsedelim. Zarfın işlevi fiili tanımlamaktır. Burada da recycle fiilinin arkasından gelerek fiili tanımlıyor. Zaten sıfatlar isimden önce gelip ismi tanımlıyorlar. Zarflar fiilden sonra gelip fiili tanımlıyorlar. Şimdi the water on the earth, yeryüzündeki su is recycled. Burada pasif bir yapı var. Geri dönüştürülür. Peki nasıl geri dönüştürülür? İşte şimdi zarfımız geliyor, bu fiili tanımlıyor. Constantly, sürekli geri dönüştürülür. In a process, bir süreç içerisinde, known as the hydrologic cycle, hidrolojik döngü diye bilinen bir süreç içerisinde. Constantly, sürekli demek. Beşinci cümlede arkadaşlar, beşinci cümlede consequently var, bir ara söz. Ama esas üzerinde durmak istediğim kelime de available. Available, müsait demek. Akademik metinlerin olmazsa olmazlarından bir tanesi. Consequently cümle başında, ya bu bağlaçlara da böyle değinmek istiyorum. Sonuç olarak demek, sonuç olarak groundwater, yer suyu, provides ninety-five percent of the available fresh water on the earth. Sonuç olarak yer suyu, yer suyu, yeryüzündeki temiz suyun, ama nasıl temiz su bu? Available, erişilebilir, er, müsait anlamı da var available, erişilebilir temi, tem, e, temiz suyun yüzde doksan beşini karşılar.
Available önemli bir kelime arkadaşlar. Tekrar anlamını söylüyorum. Müsait, erişilebilir, elde edilebilir demek. Consequently de sonuç olarak. altı numaralı cümlede üzerinde durmak istediğim bir, iki ifade var. Bunlardan kelime olarak özellikle conserve kelimesini vermek istiyorum. Yani şimdi conserve kelimesi aslında bizim aşina olduğumuz bir kelime arkadaşlar. Konserve oradan geliyor e, örneğin. İşte muhafaza etmek, sürdürmek anlamında. E şimdi conserve de korumak, muhafaza etmek demek İngilizce'de. Depend on da e, bağlı olmak anlamına gelen ifade ve e, hakikaten hakikaten çok çok sık göreceğiniz bir ifade, depend fiilini biz mutlaka on edatıyla birlikte kullanıyoruz. Ve İngilizce'de e, şöyle bir durum söz konusu. Bir fiilin ana fiilin ardından ikinci bir fiil kullanırsak arkadaşlar bir cümlenin bir fiili olur. Yani bir dizinin, bir filmin esas olanı bir tanedir. Bir cümlenin de bir fiili olur. Siz fiil anlamlı ikinci bir fiil e, kelime kullanacaksanız onu isimleştirmeniz gerekiyor ve İngilizce'de bunu yapmanın yolu o ikinci fiilin, ki burada conserve'dür, önüne ya to getireceksiniz ve to infinitive yapacaksınız onu ya da sonuna ing getirerek isimleştireceksiniz. Depend on bağlı olmak, conserve'de muhafaza etmek, their lives and their children's lives, onların hayatları ve onların çocuklarının hayatları depend on bağlıdır. Conserving the water they have, sahip oldukları suyu muhafaza etmeye. Yedinci cümlede arkadaşlar üzerinde durmak istediğim kelime illiterate, e, okur yazarı olmayan ya da cahil anlamda kullanılan bir kelime. Illiterate kelimesi akademik bir kelime ve arkadaşlar bir de ara sözümüz var, bir bağlacımız var. Thus bu nedenle anlamında ya da bu şekilde, e, bundan dolayı anlamında. Naturally doğal olarak they have very little knowledge, onlar çok az bilgiye sahipler. Of reading and writing, yani çok az okuma ve yazma bilgisine sahipler. Thus bu nedenle the number of illiterate people is increasing, yani okur yazar olmayan ya da cahil insanların sayısı artıyor. Bu da arkadaşlar e, sanıyorum Reader at Work ikide e, var olan e, bir cümlemizdi. Çevirdiğimiz makaleler arasında var. E, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki eğitim durumundan bahseden bir cümleydi. Thus the number of illiterate people is increasing. Bu nedenle e, okur yazar olmayan ya da cahili olan insanların sayısı increasing artıyor. Increase de önemli kelime. sekize bakıyorum. However diyor. However zaten e, ekmek gibi, su gibi metinlerde giden bir bağlaç. Zıt düşünceye geçiş bağlacı. Buna karşın ama benim üzerinde durmak istediğim kelime burada neglect, ihmal etmek, görmezden gelmek. However buna karşın More practical subjects, daha uygulamalı olan dersler have been neglected, ihmal edildi. Tabii present perfect tense süreç içerisinde olan bir şeyden bahsediyoruz. Have been neglected, ihmal edildi. Neglect, görmezden gelmek, ihmal etmek. dokuza bakıyorum. According to these teachers, the demands. Vermek istediğim kelime demand, talep. Talep kelimesi önemli bir kelime. According to da arkadaşlar e göre demek. Ona göre, buna göre, bana göre, sana göre. According to ifadesi sık kullanılan ifadelerden bir tanesi. According to these teachers, bu öğretmenlere göre the demands of parents and employers, işverenlerin ve ebeveynlerin talepleri are getting higher, higher yükseliyor and this is causing the problem ve bu probleme sebep oluyor. Cause sebep olmak, demand talep etmek. Önemli kelimemiz bugünün akademik kelimelerinden dokuzuncusu bu. Ve arkadaşlar onuncu kelimeye geliyorum. onuncu ve sonuncu kelimeye ve gerçekten önemli bir kelimeye undertake, üstlenmek demek. Undertake. Therefore, therefore da bu nedenle anlamında kullanılan bir bağlaç. It expects students, o öğrencilerden bekler. Tabi buradaki it arkadaşlar bir kurum ya da okul. O öğrencilerden bekler ya da toplum bekler. To undertake community services, toplum hizmetlerini üstlenmelerini bekler. Şimdi that'le de biz bu hizmetleri tanımlayacağız. That includes sea rescue and running its farm. Yani, yani deniz kurtarmayı ve çiftliğini işletmeyi içeren, include içermek demek, hizmetleri, e, evet, toplum hizmetlerini üstlenmesini bekler öğrencilerden diyor. Toparlıyorum tekrar. Undertake üstlenmek, therefore bu nedenle it expects students o öğrencilerden, o öğrencilerden çiftliğini işletmeyi ve deniz kurtarmayı da içeren toplum hizmetlerini e, üstlenmesini bekler ve umut eder. Arkadaşlar akademik İngilizce serimizin üçüncüsünde burada noktaladık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.